Deprem, ne kadar yaşamak ve duymak istemesek de bir dünya ve Türkiye gerçeği. Dünya genelinde her yıl beş yüz bin civarında deprem meydana geliyor. Bu depremlerin sadece yüz bini hissedilirken yaklaşık yüzü hasara neden oluyor. Topraklarının neredeyse tamamı fay hatları üzerinde bulunan Türkiye'de geçtiğimiz yıl otuz üç bin sekiz yüz yirmi dört yer sarsıntısı kaydedildi. iki bin yirmide gerçekleşen ve dört üzerinde büyüklüğü olan deprem sayısı ise üç yüz yirmi iki. Bir yıl önceki verilerle kıyaslandığında deprem sayısında yüzde kırk dörtlük artış gözlendi. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya bin beş yüzlü yıllardan itibaren bugüne kadar yedi ve üstü büyüklüğünde yirmi üç depremle sarsıldı. Sismik açıdan oldukça aktif bir ülke olan Türkiye, Avrasya, Arap, Afrika levhası arasında yer alıyor. Ülkemiz sınırları içerisindeki Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı ile deprem kuşağında bulunuyor. Türkiye'de on Eylül bin beş yüz dokuzda yedi nokta iki büyüklüğünde depremin büyüklüğü ve yarattığı ağır hasar sebebiyle halk arasında Küçük Kıyamet, yani Kıyamet-i Suğra olarak adlandırılmış Büyük İstanbul depremi, yirmi üç Şubat bin altı yüz elli üçte yedi nokta beş büyüklüğünde Doğu İzmir depremi, on yedi Ağustos bin altı yüz altmış sekizde sekiz büyüklüğünde Anadolu depremi, on Temmuz bin altı yüz seksen sekizde yedi büyüklüğünde İzmir depremi, üç Nisan bin sekiz yüz seksen birde yedi nokta üç büyüklüğünde Sakız Adası depremi ve on Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte yedi büyüklüğünde İstanbul depremi meydana geldi. bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasındaysa dokuz Ağustos bin dokuz yüz on ikide yedi nokta üç büyüklüğünde Mürefte depremi, on sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuzda yedi büyüklüğünde Ayvalık depremi ve yedi Mayıs bin dokuz yüz otuzda yedi nokta altı büyüklüğünde Hakkari depremi meydana geldi. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda yedi nokta dokuz büyüklüğündeki Büyük Erzincan depreminde yaklaşık otuz üç bin kişi hayatını kaybetti. yüz bin kişi yaralandı ve yüz on altı bin civarında bina yıkıldı. Erzincan depremi dünyada meydana gelen büyük depremlerden biri olarak tarihe geçti. Türkiye'de yaşanmış en büyük sarsıntı olan bu depremle birlikte ilk defa Kuzey Anadolu fay hattının varlığı anlaşılmaya başlandı ve Türkiye'de depremle ilgili konular ele alındı. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde yerel saatte on iki yirmi ikide merkez üssü Van'ın Muradiye ilçesi Çaldıran bucağı olan yedi buçuk büyüklüğündeki Çaldıran depreminde üç bin sekiz yüz kırk kişi öldü, dokuz bin iki yüz otuz iki bina hasar gördü. iki bin kilometre karelik bir alandaki evlerin yüzde sekseni yıkıldı. Depremin yanı sıra bölgede gece hava sıcaklığının eksi on yedi dereceye kadar düşmesi sonucu donma nedeniyle de ölümler oldu. Yağmur ve kar yağışları nedeniyle kurtarma ve yardım çalışmaları gecikti. Deprem en çok Muradiye ve çevre ilçeler olan Erciş ve Özalp'te can ve mal kaybına sebep oldu. üç bin üç yüz dört kişilik nüfusa sahip Çaldıran'da evlerin yüzde doksan beşi yıkıldı ve altı yüz on beş kişi öldü. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yerel saatle sabaha karşı sıfır üç sıfır ikide merkez üssü Gölcük olan yedi nokta dört büyüklüğündeki kırk beş saniye süren Gölcük depremi sadece Kocaeli'nde değil Ankara'dan İzmir'e kadar geniş bir bölgede ve Marmara'da hissedildi. Türkiye'nin deprem geçmişinde en uzun deprem olarak biliniyor. Resmi olarak on sekiz bin üç yüz yetmiş üç kişinin öldüğü, yirmi beş bine yakın kişinin de yaralandığı açıklandı. Depremden en çok etkilenen Kocaeli'de dokuz bin dört yüz yetmiş yedi kişi yaşamını yitirdi. dokuz bin sekiz yüz seksen bir kişi de yaralandı. Depremde iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir ev, kırk iki bin dokuz yüz iki iş yeri hasar gördü. Gölcük depreminden üç ay sonra on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Cuma günü saat on sekiz elli yedide Düzce'de otuz saniye süren yedi nokta iki büyüklüğündeki depremde sekiz yüz doksan dört kişi hayatını kaybetti. iki bin altı yüz yetmiş dokuz kişi yaralandı ve binlerce kişi evsiz kaldı. Düzce Afet ve Acil Durum Müdürlüğü verilerine göre bin dokuz yüz doksan dokuzdaki depremlerde Düzce genelinde on altı bin altı yüz altmış altı konut, üç bin üç yüz seksen yedi iş yeri ağır hasar gördü. on bin dokuz yüz altmış sekiz konutla iki bin beş yüz yetmiş üç iş yerinde orta hasar, on üç bin yetmiş konut ve bin altı yüz altı iş yerinde ise az hasar tespit edildi. yetmiş üç kilometre uzunluğunda olan bu fayın otuz kilometrelik batı bölümü on yedi Ağustos depreminde kırılmıştı. yetmiş üç kilometre uzunluğunda olan bu fayın otuz kilometrelik batı bölümü on yedi Ağustos depreminde kırılmıştı. kırk üç kilometre uzunluğundaki doğu bölümünün kırılması ise Düzce depremine sebep oldu. Deprem Ukrayna'dan bile hissedildi. bir Mayıs iki bin üç tarihinde saat sıfır üç yirmi yedide gerçekleşen Bingöl depremi, Türkiye'nin doğusunu etkileyen altı nokta dört büyüklüğündeki depremdi. Merkez üssü Bingöl'ün on beş kilometre kuzeyindeydi ve etkilenen bölgede en az yüz yetmiş altı kişi öldü. altı yüz yirmi beş bina çöktü veya ağır hasar aldı. Çeltik suyundaki yatılı okulda koğuş bloğu çöktüğünde seksen dört can kaybı meydana geldi. yirmi üç Ekim iki bin on bir Pazar günü saat on üç kırkta Van merkeze bağlı Tabanlı Köyü merkez üssü olmak üzere büyük bir deprem meydana geldi. Gerçekleşen depremin aletsel büyüklüğü yedi nokta iki olarak ölçüldü. Tüm Türkiye bu depremin yaralarını sarmak için seferber olmuşken bu kez de dokuz Kasım iki bin on bir Çarşamba günü yirmi bir yirmide Van merkeze on altı kilometre uzaklıktaki Edremit ilçesinde aletsel büyüklüğü beş nokta altı olan yeni bir deprem meydana geldi. Her iki depremde Doğu Anadolu bölgesinin genelinde hissedildi ve büyük tedirginliğe yol açtı. yirmi üç Ekim ve dokuz Kasım iki bin on bir depremlerinde toplam altı yüz bir vatandaşımız hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış altı vatandaşımız yaralandı, iki yüz elli vatandaşımızsa enkazlardan sağ olarak kurtarıldı. yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde yerel saatte yirmi elli beşte Elazığ Sivrice Çevrimtaş Köyü civarında meydana gelen ve büyüklüğü altı nokta sekiz, derinliği sekiz kilometre olan depremse bölgede hasar ve can kaybına yol açtı. Depremde kırk bir kişi hayatını kaybetti, binin üzerinde insan yaralandı, kırk beş kişi ise enkazdan sağ çıkarıldı. otuz Ekim iki bin yirmide İzmir Seferihisar açıklarında altı nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem yerin yaklaşık on altı nokta elli dört kilometre derinliğinde gerçekleşti. Deprem sonrasında kırk sekizinin büyüklüğü dördün üzerinde olmak üzere toplam üç bin altı yüz otuz artçı sarsıntı kaydedildi. Depremde yüz on altı kişi hayatını kaybederken bin otuz dört kişi ise yaralandı. on yedi Ağustos Gölcük depreminin yirmi ikinci yıl dönümü. Bilimsel olarak depremi önceden bilebilmemiz şu an için ne yazık ki imkansız. Ancak kentsel dönüşüm ve güçlendirmelerle binalarımızı dayanıklı hale, deprem eğitimiyle de nesillerimizi bilinçli hale getirebiliriz. Unutmayın, Deprem değil, binalar ve tedbirsizlik öldürür.